Oyuna girince ilk yapacağın şey parkur diyor. Yani klavye hakimiyetini almak içinmiş. Onun da sebebi işte oyundayken Shift veya C T R L'ye basacağın yerde yanlışlıkla Windows tuşuna basıp altta batma falan diye. Ben öyle algıladım en azından. Bunu da bitireceksin veya gittiğin yere kadar gideceksin işte. Sonra işte kafalarından vur botları diyor. Tek tek ama bir de hareket edeceksin A D falan. Böyle bir beş dakika takıl diyor. Sonra Shift'le takip, yani kafayı takip edeceksin hareket ederek. Sonra bir de tabii koşarak yapacağım bu işi. Bir daha bir beş on dakika falan. Sonra bot hareketini açıp botun kafasını takip edeceksin ama, ama flick atmadan, yani tahmin ederek yapmayacaksın o işi ve bu bayağı zormuş abi, ya da ben yapamıyorum bilmiyorum. Son olarak da sen de hareket ederek artık, yani bunu da yüzde yüz yapabilen helal olsun. Burada da map'in tam ortasına geçiyorsun. Arkana veya önüne işte çıkan botları kafadan vuracaksın. Buradaki önemli olan şey mouse'unu çevirirken sağa sola yatay düzlemde, e, olabildiğince sekmesiz çevireceksin. Yani ne çok aşağı inmeden ne de çok yukarı çıkmadan yap-, vurman lazım. Burada da map'in en köşesine geçip botları tek mermiyle olabildiğince kafadan vurmaya çalışıyorsun. Tabii bir yandan da hareket ediyorsun. Benim burada maksimum rekorum seksen iki saniye oldu. Senin kaç olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Onun için yorumlarda da yazarsan çok mutlu olurum. Burada botu kafadan vuruyoruz hareket ederek ama önemli olan sağ üstte bir yerde falan gördüğün o atış hatasını olabildiğince minimize ederek hareketli bir şekilde vurmak. Poligondaki son antrenman olarak da işte buradaki dronları, uçan dronları vuruyoruz. Ben tabii bir kafamdan da bir şey ekledim eser miktarda. Ekstradan botun da kafasına vurmaya çalışıyorsun. Yani genel olarak yapay zekanın bana önerdiği antrenman programı böyle bir şey işte. Yani ekstradan üç tane de deathmatch önerdi. İşte Şerif, Klasik, Vandal ama o videoyu da çekemeyeceğim artık. Yani güzel bir program bence. D M kısmı hariç tabii ki. beş D M atacaksam herhalde anca bir tanesiyle klasikle atarım. Gerisi bayar çünkü. Gerisinde full Vandal falan atarım. Siz ne düşünüyorsunuz peki yapay zekanın verdiği program hakkında? Onu da belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.